Merhaba sevgili kovalar. Görev ve sorumluluklarınızla ilgili düşünceler ön plana çıkacaklarsa da bunlara odaklanacak istekliliği içinizde bulamayabilirsiniz. Dinlenme isteğiniz yoğunlaşabilir. Kendinizi zorlamayın. Biraz tembellik yapabilirsiniz. Bugün 18 Eylül 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay, hayatın gizemli ve bilinmeyen konularına ilgimizi arttırabilir. Duygularımız ve sezgilerimiz güçlenirken olaylara daha kuşkulu ve meraklı yaklaşabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Venüs'le kare açı yapacak. Kuşku, şüphe ve kıskançlık gibi duygular sosyal ilişkilerde zorlayıcı olabilir. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde daha dengeli ve anlayışlı olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Mars'la kare açı yapacak. Çabuk öfkelenebilir, sabırsız, ani tepkiler verebiliriz. Bu saatlerde kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Satürn bugün Akrep Burcu'ndan ayrılıp Yay burcuna geçecek. Satürn 2017 Aralık ayına kadar Yay burcunda kalacak. Bu dönemde din, inançlar, yabancı kültürler, adalet, hukuk, basın, medya ve yüksek öğrenimle ilgili konularda eksiklerimizi fark edebilir, yeniden yapılandırabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz